Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Valorant'ın Champions Paris turnuvasını yakından bir inceliyoruz. Bu güncelleme biraz farklı geldi. Geçtiğimiz günlerde Valorant'ın Battle Pass geldiğinde, savaş bileti geldiğinde istediğim ekranı, güncellemedeki ekranı aslında şu an geldi. Bu da beni bayağı şaşırttı. Gelin beraber yakından bir inceleme yapalım ve yeni gelen koleksiyon Champions'ın incelemesine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Valorant Champions Paris bu sene Champions Paris'te yapılacak anladığımız üzere. Ve 12 Eylül 5 Ekim tarihleri arasında takımların rekabetini izleyebileceğiz. Bunun yanında kim alır dönüyor, tahmin et ve kazan. Karşılaşma tahminlerini yapıp sizlere eğer tahminleriniz doğru çıkarsa oyun içi ödüller veriyorlarmış. Bu da güzel olmuş. Havandan geçilmeyecek Champions 2025 koleksiyonu bizlerle. VCT tarihinin bir parçası ol. Daha öncesinde ben zaten VCT'nin 2 yılını almıştım. 2022 ve 23 Vandal'la Phantom bende var. Fakat geçtiğimiz sene almadım. Gelin bakalım birlikte 2025 nasıl olacak? Bir de final hafta sonu 3-5 Ekim tarihlerinde canlı bir şekilde olacak. Yani bu süreç 12 Eylül'den 5 Ekim'e kadar devam edecek. Daha başlamadı. 4 Eylül bugün. Başlayacak yakında. O zaman daha fazla beklemeden başlayalım. Evet. Açılış ekranımızda bizleri Eyfel Kulesi ile Phoenix karşılıyor. Jett havada kimi vuruyor? Çok anlaşılmıyor ama birisini vuruyor. Killjoy şu an ekranlarımızda. Raze, Raze'e karşı. Güzel sinematik olmuş ve KAY/O'muz burada Spike'ı çözerken. Arkada da ilk Champions setinden Vandal'a gönderme yapılmış. Oyna diyelim. Herhangi bir değişim var mı güncellemelerde? Bu arada 41 gün kalmış. Bunu ilerletmem lazım. Aa. Aa, hataya bak. Heh, kendine geldi. <laughs> Az önce silahlar gözükmüyordu. Evet. E-spor'a tıkladığımız anda bu şekilde bir az önceki animasyonla girdi. Bir daha yapmıyor galiba. Tek seferlikti. Güzel. Tarihler burada. Koleksiyonumuzda herhangi bir değişim yok. Evet, burada bir değişim var. Koleksiyonu al, içeriye al, hediye et. Butonlar değişmiş. Açıkçası burası da değişmiş. Paketli ücretsiz yazısı normalde resmin içerisinde oluyordu. Bu şekilde. Ama komik olan biz şu anda... Bu arada Ponçik Ecel Testere yazısı da değişmiş. Buraya gelmiş. Normalde ortadaydı. Güzel olmuş. Fakat arkadaşlar şu anda koleksiyonumuzda Vandal'ı göremiyoruz. Herhalde ben karıştırdım. Daha gelmedi. Ponçik Ecel'den sonra gelecek. Zaten 7 gün var. Ponçik Ecel gittikten sonra Champions turnuvası başlıyor. Büyük ihtimal Champions seti de o zaman gelecek.
Normalde buradan izleyebiliyorduk şuralarda. Evet, Champions 2025 Vandal vitrine gelmiş. Daha doğrusu kapalı kitli olan yerlere gelmiş. Silahların arasına. Şöyle bir bakalım. Farklılık ne var? Evet, aşırı iyi duruyor bu arada. Şurada arkada V25 yazıyor ve sürekli dönüyor. Aldığımız kile göre dönüşüyor olabilir. Gördüğünüz gibi animasyon da efsane. İzleyebiliyorsak bir izleyelim. Oyuncu oyundaki en fazla skoru alan silahın hanesi açılır. Evet. Şu, evet, killer yazıyor galiba, değil mi? Aynen. Five more. Wow. Bunu görmemiştim, efsane. Vurduğumuz yerde kıvılcımlar çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi bıçağımız da elimizde. Benim kelebek bıçaktan olmuş. Çok bir fark yok. Biraz tasarımsal olarak değiştirilmiş ama elde duruşu çok ihtişamlı. Beni en çok şu animasyon etkiledi. Kill animasyon da güzelmiş. Kill aldığımızda yazması da güzelmiş. İncelemesi böyle. Şuradaki şeyler de oynaması harika duruyor. Tam olarak ne olduğunu bilmediğim şeyler. Scope'u bu şekilde. Çok bir fark yok ama güzel. Kapanışı bir daha izleyelim. Böyle ağaç gibi. Five more. 5'ten fazlası sın demek istemiş. Şu silah efektine bittim ben ya, duvarda çıkan izlere falan. Harika. Tek kendiniz değil arkadaşlarınızın da yaptığında olabiliyor. Çok hoş bence. Harika. Bıçak hakkında çok fazla şey denmiş. Hani gereksiz falan gibisinden. Bendeki bıçaktan olduğunu söylüyor. Hatta geçen gün oyunda birisi dedi ki elindeki bıçağı gösterir misin? Gösterdim. Bu dedi ki şu anki Champions mı? Hayır dedim. Bu eski olan. Hatta 2022'ymiş. Ben 23 zannediyorum. Güzel. Ben bunu beğeniyorum ve bir daha almayı düşünmüyorum açıkçası. Bu bana yeterli zaten. Ama diğerine bir bakalım şuradan yakından. Burada Champions 2023 Kunai de güzeldi ha. Geçen sene bu geldi değil mi? Kılıç. Bu da güzel. Ama şu bir efsaneydi gerçekten. Bunu unutmamak lazım. Bu da 2025. Açıkçası kelebek. Herhangi bir fark yok. Sadece ucu biraz sivri olmuş. Daha çok bıçağa benziyor ve sihirpunk tarzı var.
Animasyonlar bu şekilde. En sonunda da zaten şampiyon haresi de. Bu şampiyon haresi şey oluyor arkadaşlar. Takımda ve karşı takımda bütün maçta 10 kişi arasında en çok kile sahip olan burada en tepede oluyor. 10 muydu? Pardon. Tabi yok. Karşıyı zaten göremiyoruz ki. Kendi takımınızda MVP olduğunuzda direkt otomatik olarak parlıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de bunu izleyelim. Animasyonu. Benimkinden farklı olarak gerçekten bıçak hissiyatı var. Gördüğünüz gibi. Seslerini çok beğenmedim. Sesinde benimkisi daha güzel gibi. Bu böyle sanki ele batacak hissi veriyor. Gerçek hissiyatı veriyor. Çok da elde durmuyor gibi zaten. Hani çok ele ait değil gibi. Bir de benimkini göstereyim size. Benim bıçakta da parlaması aynı ama çok böyle maket bıçağı gibi duruyor. Ve elde zaten hemen parlamıyor bizimkisi. MVP olduktan sonra parlıyor. Belki o da öyledir. Bilmiyorum. Ama o sanki hep parlıyor gibi. 5, 10, 15, bir de 20 kill'de 25'e kadardı galiba, bilmiyorum. 25 evet. Sürekli böyle haremiz değişiyor. Tam böyle parlak oluyor. Hele ki bunun bir de bende Phantom'ı var. O efsane. Bir de bıçağa özel 25 kilo olduğunuzda böyle sol elinizde şampiyon kupası çıkıyor. En güzel yanlarından birisi oydu. Ama bunun Phantom'ı zaten ikisi gelmişti. Gerçekten harikaydı. Ki Phantom'ını hala en çok sevdiğim silahlar arasında tutuyorum, öyle söyleyeyim. Çok severek oynuyorum. O da şu şekildeydi. İyi ki almışım dediğim bir silah. Hoşuma gidiyor. Sesi falan harika. Yani siz nasıl buldunuz bilmiyorum ama ben böyle çok da wow buldum diyebilirim. Çünkü farklılık getirmişler. Daha fazla ne yapabilirler diye düşünüyorsun ve yapıyor adamlar. O yüzden ellerine emeklerine sağlık. Eminim çok pahalı olacaktır. Çünkü ben 2022'de aldığımda bile pahalıydı. O yüzden koleksiyonerler için harika olmuş. Eğer böyle Champions olmayanlar varsa hanesinde, koleksiyonunda bence almalı. Çünkü bir tane alsan seni zaten bayağı götürüyor. Bu Vandal eğer ekonomim el verirse almayı planlıyorum. Çünkü bende Champions'ın Vandal'ı yok. Sadece Phantom'ı var. Gerek var mı bilmiyorum. Geçenki silahlarda da alacaktım, almadım. Splash X falan. Bu aralar çok fazla yatırım yapmak istemiyorum. Yani para harcamak istemiyorum Valorant'a. Ama güzel bir hesabım var. Buradan zaten çıkardığım şeylerden izleyebilirsiniz benim koleksiyonlarımı. Bu şekilde benim videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet. Bay bay.